Savunma sitesi Defence Express, Türkiye'nin hava savunma sistemlerini mercek altına aldı. Türk ordusunun hava savunma alanındaki gelişmelerini yakından takip ederek bunları Ukrayna projeleriyle karşılaştıran Defence Express, Ukrayna'nın örnek alması gereken Türkiye, kendi hava savunma sistemlerinin küresel olarak yenilenmesi konusunda müthiş bir mücadele içerisinde ve milli sistemlerini oluşturmak için bir devlet programını başarıyla uyguluyor ifadelerini kullandı. Bunlar arasında Alka drone ve lazer savunma sistemi, kısa menzilli SAM Sungur, kısa menzilli Hisar-A ve orta menzilli Hisar-O füze savunma sistemleriyle Türk hava savunmasının alt kısmında yer alan Siper yer alacak. Sistem 80 kilometreden fazla hedefi yok edecek. Hepsi de Roketsan ve Aselsan'ın potansiyeliyle milli imkanlarla oluşturuluyor. Ukrayna'da da potansiyel olarak benzer olan Luch, Iskra ve Pivdenne'nin olmasına rağmen Ukrayna devleti SAM projeleri için henüz kaynak bulmuş değil. Ankara uzun süre yabancı hava savunma sistemlerine bağımlıydı. Türk ordusu 1950'li yıllarda geliştirilen Amerikan uçaksavar füze sistemleri MİM-23 Hawk ve MİM-14 Nick Hercules'le donatılmış durumdaydı. Sonunda 2017'de Ankara'nın yeni ve çok daha saygın bir statü kazanmaya çalıştığı jeopolitik arenada 4 Rus S-400 sistemini satın almak için yaptığı 2,5 milyar dolarlık sözleşme Türkiye için zor bir sınavdı ve Türkiye ilk S-400 filosunu alarak Kremlin'in silah pazarı payındaki geleneksel zaferine rağmen NATO sonunda Rusya'nın en yeni hava savunma sistemini ittifaka dahil etmiş oldu. Ve yapmak istediği ilk şey radar istasyonlarının kendi savaşçıları üzerindeki çalışmasını kontrol etmek ve analiz için önemli miktarda veri elde etmek oldu. Bir başka gerçek, 2010'ların başında Türk savunma sanayisinin kendi uçaksavar füze sistemlerini yapma konusundaki aktif çalışmalara başlaması oldu. Ve hemen Rus S-400'e benzer yeteneklere sahip olan Siper dahil olmak üzere her türlü kompleksin oluşturulmasını sağladı. Ve projeler için yatırılan toplam fonlar şimdiden 1 milyar doları aşıyor. Mevcut tüm tehditleri anlayarak kendi hava savunma sistemini sıfırdan oluşturan Türk savunma sanayisinin sistematik yaklaşımlarına da dikkat etmekte fayda var. Örneğin tamamen yeni silahlara yani küçük dronlar ve kamikaze mühimmatlara karşı korunmaya özel önlem verildi. Alka Lazer Kompleksi. Alka, Türk firması Roketsan tarafından geliştirilen lazer tasarımlı bir İHA karşı önlem ve imha sistemidir. Radar ve optik nişan istasyonu yardımıyla dronları bağımsız olarak tespit edebilir, İHA'ları 4 kilometreye kadar sıkıştırabilir ve 1 kilometre mesafede onları imha edebilir. 50 kW lazer gücü, İHA gövdesini yakmanıza veya güdümlü mühimmatların savaş başlığını uzaktan havaya uçurmanızı sağlar. Elbette bu, lazer noktasını net bir şekilde tek bir yerde tutmak için yüksek hassasiyette kılavuzluk gerektirir. Bu nedenle hedeflerin takibi otomatiktir.
Kompleks ayrıca çevreye birkaç lazer sistemi kurulduğunda herhangi bir yönden dairesel koruma sağlayarak bir kontrol noktasından yapıldığında sistem tek bir noktadan çalıştırılabilir. Her şeyden önce Alka, sürü olarak faaliyet gösterenler de dahil olmak üzere küçük dronların saldırılarına karşı minimum atış maliyeti olan EV ve lazer sistemi kombinasyonu sayesinde etkili bir koruma aracı olarak kabul edilir. Örneğin drone'un otomatik top sistemleri tarafından imha edilmesini sağlamak için önemli miktarda mühimmat harcamak gerekiyor. Bu da namlunun ömründe önemli bir azalma ve otomatik yükleme anlamına geliyor. Ve uçak savar füzeleri söz konusu olduğunda maliyetleri hedefin maliyetini oldukça aşabilir. Yani verimlilik açısından lazer daha geleneksel sistemlerin çok ilerisindedir. Kompleksin ilk defa 2019'da halka açık olarak gösterilmesine rağmen Türk ordusu onu zaten kullanıyordu ve doğrulanmamış raporlara göre Libya'daki Alka'yı kullanma konusunda gerçek bir savaş deneyimi kazandı. Özellikle bu lazer kompleksinin yardımıyla Çin üretimi Wing Loong 2 keşif ve saldırı uçağının imha edildiği bilgisi gözlemcilerde var. Ne yazık ki böyle bir lazer kompleksinin Ukrayna'daki gelişiminden haberdar değiliz. Açıklamalara göre Ukrayna ordusunun saflarında bu tür sistemlere ihtiyaç olmasına rağmen küçük İHA'lara karşı nasıl mücadele edileceği sorusu cevapsız kalıyor. Sungur, elbette Alka tam boyutlu uçaklara ve helikopterlere karşı koyamıyor. Bu nedenle Türkiye'nin kendi hava savunma sisteminin bir sonraki seviyesi daha geleneksel bir uçaksavar füze sistemidir. Sungur, küçük bir kısa menzilli uçaksavar füzesi sistemidir. Hafif zırhlı bir araca ayrıca bir gemiye veya genel olarak sabit versiyonda bile kurulabilecek kadar küçüktür. Aslında modülün kendisi 8 kilometreye kadar menzile ve 4 kilometreye kadar yüksekliğe sahip 4 termal füzeyle donanmıştır. Algılama ve hedefleme için Aselsan'dan bir optik nişan istasyonu kullanır. Böylece Sungur, kendi radar istasyonuna sahip olmayan ve düşman tarafından fark edilmeden ateş edebilen klasik bir kısa menzilli SAM'dır. Ukrayna ordusunda hizmet veren komplekslerle karşılaştırırsak, en yakın analoğu Arrow 10 olacaktır. Ancak bu komplekslerin zaten değiştirilmesi gerekiyor. Tıpkı Sungur örneğinde olduğu gibi Kiev'in Luch tasarım şirketi RK-10 füzesiyle İzyum üretim tesisinden OPSN Ay nişan ve optik istasyonunu birleştirerek kendi sistemini geliştirmeyi öneriyor. Ancak şu ana kadar Luch tasarım şirketinin projesi devlet finansmanı alamadı. Bu nedenle milli kalkınmaya yönelik bu tutumun değişeceğini ümit ediyoruz. Çünkü Arrow 10 füzeleri zaten garanti dışı kalmanın eşiğine geldi. Hisar. Ukrayna'da Luch tasarım şirketinin bir başka projesi olan aktif bir güdümlü kafaya sahip Koral uçak savar füzesi henüz yeterli devlet desteği almadı. Bu sistem 30 kilometreye kadar menzile ve minimum 10 kilometre garantili yüksekliğe sahiptir. Luch 4.3 metre uzunluğunda 300 kilogram ağırlığındaki mercan füzesini fon aldıktan sonra birkaç yıl içinde Koral'la test etmeye hazır olduklarını garanti etse de RK-10 örneğinde olduğu gibi yerli silah firmaları henüz kaynak ayırmadı. Buna karşılık Türkiye'deki çalışmalar hükümet tarafından kontrol edilen bir devlet stratejik programı haline geldi. Bu 2007 yılında başlatılan ve iki uçak savar füze sisteminin oluşturulmasını içeren Hisar projesidir. Kısa menzilli Hisar A ve orta menzilli Hisar O. Geliştirme görevi en güçlü Türk şirketlerinden tüm yer bölümünü devralan Aselsan ve füze geliştirmeye başlayan Roketsan tarafından belirlendi. Başlangıçta işin maliyeti yaklaşık 600 milyon dolar olarak tahmin edildi. Ancak daha sonra maliyet arttı. Gerçek şu ki 2013 ve 2016 yıllarında ilk lansmanları yapılan kompleksin ilk versiyonları söylenenlere göre kademeli olarak yükseltilmeye başlandı. Sonuç olarak bazı bileşenler ithal edildi ve menzil arttı. Güncellenen kompleksler ek bir artı indeksi aldı. 2020 yılında Hisar A artı son testlerden geçerek Türk ordusu için seri üretimine başladı. Sırada bu yıl maksimum menzilden ateşlenen Hisar O var. Taktik ve teknik özelliklerden bahsedecek olursak, Hisar A artı 15 kilometreye kadar menzilde ve yaklaşık 10 kilometre irtifada hedeflerin imhasını sağlıyor. Tüm sistem 4 fırlatıcı ve 25 kilometreden daha uzak bir mesafedeki hedefleri tespit edebilen bir radar ve ayrıca bir optik nişan istasyonu içeren tek bir paletli platform üzerine monte edilmiştir. Bu nedenle Hisar A artı yakın bölgedeki ordu birimlerinin korunmasını sağlayacak ve fiilen daha önce bahsedilen Alka ve Kunda motorlu 35 mm topçu kompleksli Korkut'la birlikte hareket edecek. Aynı zamanda Hisar O artı kompleksi 25 kilometrelik bölgede ve 20 kilometreye kadar irtifalarda hedeflerin imha edilmesini sağlıyor. Hisar O artı bir komuta merkezi, bir radar, 3 fırlatıcı, her biri 6 füze, optik ve termal görüntüleme istasyonuna sahip bir makine ve AWACS uçaklarından veri almak için bir makineden oluşmaktadır. İlginç bir şekilde Roketsan'ın her iki kompleksi için füzeleri geliştirme ve operasyonu büyük ölçüde birleştiren mümkün olduğunca tek tiptir. Ve bir radar hedef arama kafası yerine bir termal ve radyo kontrol sistemi kurulmasına karar verildi. Siper, Türk Hava Savunma Sistemi'nin son aşamasında eski adı Hisar U olan Siper kompleksi bulunuyor. İlk atışını bu yılın Kasım ayında yaptı ve 2023 testini tamamlaması gerekiyor. Bu kompleksi geliştirmenin tahmini maliyeti yarım milyar dolar. Siper'in taktik ve teknik özellikleri gizli tutuluyor. Ancak hedeflerin beklenen imha menzili yaklaşık 80 kilometre ve 20 kilometreden fazla bir yüksekliğe çıkacağı tahmin ediliyor. Siper'in Hisar'dan farklı olarak aktif bir güdümlü radar kafası var ve iki aşamalı bir füzenin yüksek enerjisinin balistik hedefleri kesmesi sağlanacak. Ukrayna'ya dönersek iki tasarım bürosunun uzun menzilli kompleks projelerini aynı anda sunduğunu söyleyebiliriz. Luç ve Pivden'le.
Kivites, mevcut gelişmelerin maksimum entegrasyonuyla bir proje sunuyor. Sonuç olarak bu SAM, 100 kilometreden daha uzak bir mesafedeki aerodinamik hedefleri yok etmelidir. Oleg Petrovich Korostev'a göre bu sadece 2 yıl gibi bir süre ve 40 milyon dolarlık bir fona ihtiyaç duyuyor. Aynı zamanda Pivdeni Tasarım Şirketi'nin Kilchin adlı projesi daha iddialı ve 280 kilometreye kadar olan hedefleri yok edebilecek bir füzeyle bir kompleks oluşturulmasını öngörüyor. Ve olası hedefler arasında balistik füzeler var. Bununla birlikte ne KB Luch ne de Kilchin projesi fon almadı ve ne yazık ki S-300'ün Ukrayna ordusundaki hizmet ömrünün 2030 yılına kadar tamamlanacak olmasına rağmen Hava Kuvvetleri'nin 2030 vizyonu maalesef konuşmalar ve sunumların ötesine geçmedi. Yani çok kasvetli bir sonuca varıyoruz. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nde bulunan tüm uçaksavar füze sistemlerinin hizmet ömrü 2030 seviyesinde sona eriyor. Ancak yurt içi projelerin finansmanına yönelik herhangi bir adım atılmadı. Ukrayna hava savunma sistemini yabancı modellerle en azından kısmen yükseltmek için sadece Patriot SAM'ler için bütçede 3-5 milyar dolar bulmanın mümkün olduğu da oldukça şüpheli. Ukrayna gerçeklerinin arka planına karşı Türkiye kendi başına bahis oynamanın oldukça haklı olduğu gerçeğinin güzel bir örneğidir. Çünkü Türkiye için tüm hava savunma hattının geliştirilmesi, Rus S-400'ün hazır 4 sisteminden daha ucuza mal oluyor. Buradaki ana fikir kendi gücünüze inanmaktır. Aksi takdirde 2030'da gökyüzünü 21. yüzyılın tehditlerinden korumak için Sovyet dönemi komplekslerine muhtaç olunacaktır.